Is this revenge I'm seeking, or seeking someone to avenge me? Stuck in my own paradox, I wanna set myself free.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan sizlerle SkyWars oynuyoruz. Konuşsana oğlum.
Konuşuyorum oğlum.
Düştün mü?
Yok, düşüyordum. Sarmaşağı tutun. Kılıç var mı bana?
Al. Ben yol yapıyorum hadi.
Kasmıyor şu an var ya, şanslıyım bugün.
Oha.
Ne?
Yuh.
Ne?
yedi yüz F P S alıyor.
Video çeken benim, yedi yüz F P S alıp artistlik yapan sensin. Oh ne güzel.
Hadi.
Geliyorum.
Yürü, yol yaptım oğlum, seni bekliyorum.
Kasıyor biraz abi, alışamadım.
Alışacaksın artık, iki tane video atacağız.
Günde iki video, ikimiz de birer. Abi şunu arkalayacağım.
Arkalamasyon, bu benim misyon.
Of koş.
Go go go, let's go.
Ananı.
Aldım.
Abi çok kasıyor, hiç oynayamıyorum. Kaç. Oh. Hem sen pus, ben kuruyorum.
Al. Dur hemen. Ah.
Benim abi ekran kadro bende. Var o bende. Sen al şunu. Diye kask. Ee, at at. Olta gel. At at. Gapple'ın kaç tane var?
Sıfır.
Al. Attım şuraya iki tane.
Artık yaptığım biçlikleri de görebileceğim videoda.
Dur, senin kaskın ne? Ha, giymişsin. Az bekle beni. Ee, kılıcın ne? Diamond değil mi?
Hı hı.
Ençli.
Sana üç tane attım, evet.
Şunu al şöyle. At ya, alamadım abi. Şunu at, çok fazla şey var. Tamam yeter ya, çok zaten envanter düzeni yapamıyorum. Dört kişi kaldı.
Ben var ya bütün envanterdekileri gerekli gereksiz çöpe attım ha.
Şu an ha hiç kasmıyor. Tamam.
Kanka şimdi bak taktiğe bak.
Ne?
Çık.
Aa, elime düştü.
<laughs> Zekalı. Adam bulmak lazım bize.
Diğer taraftalar büyük ihtimalle.
Aynen.
Adam.
Hani?
Ha, bu sen misin? Adamlar burada. Gel.
Team mi bunlar?
Herhalde.
Oo, dur dur dur. Hii, Recan attım lan. Oltaya bas. Dalsam mı? Yapılayıp dalıyorum.
Ben güç üçte dalıyorum.
Yapılayıp dalıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi düş.
Şşş.
Kaç kanka kaç, ben öldüreceğim onları.
Adam mısınız lan? He? Hani T N T'nin var değil mi hala? Düğme de yapıyorum ben. Düğme de yapıyorum. Çık.
Düğme var. Ananı sikeyim, kaç kaç. <laughs> Torpil patlatır gibi kanki.
<laughs>
Aha geldi biraz.
Kaç kaç. Boş ver, takılak biz. Ben chest'leri.
Kanki ben de alacağım, bana ne. Kanki altmış dörtlük okum varsa bana ver.
Benim sıfır ok.
Benim de. La ben dalıyorum ya, sıkıldım.
Abi öleceğiz ama ya. Dur o zaman.
Sen, sen burada kal.
Abi dur dur, ben yol yapıyorum. Kasıyor zaten benim.
Kapıyı kapattılar. Go çabuk çabuk. Lan chestler yenilendi. Kanka ben şuradaki chest'i alıyorum.
Aynen, boş ver boş ver gel.
Ok çıkarsa.
Tamam. Ben şuradakileri alıyorum. Varsa tabii.
Gel gel.
F N S.
Adamlar bize gelecek gibi ama.
Ya kart topunu sevmem.
Adamlar bize geliyor.
Oğlum adam mısın?
Kanki altmış dörtlük okum var mı?
La oğlum. Ben sıfır ok diyorum.
Ha.
Koru beni diyorum. Korkuyorum.
Gel. Çık.
Korkuyorum ama.
Adam atlayacak. Çık çık, adamlar atlayacak. Gel geri. Geri gel. Allah'tan geri gel dedik ha. Düştüm.
Sen de mi?
Evet.
Ya neyse. Canları azdı zaten. G G de.
<laughs> Üç part mı iki part mı?
üç. Durduruyorum ben.
Durdurma, direkt devam ettir ya.
Tamam.
Arkadaşlar yüz elli abone az kaldı şimdi.
Aynen. Hadi gir.
Küçük küçük şeyler yapmaya çalışırız belki ama çok düşük bir ihtimal.
Oha, son kişi geldim la.
Ha. Kanka bir şeyler yapmaya çalışır mıyız?
Armor'u aldım ben. Kit.
Tamam, bir şeyler yapmaya çalışır mıyız diyor.
Dur iki F P S alıyorum. Sen bir şeyler yapmaya çalış. Ha, çalışırız ya.
Zırh hariç her şeyim var kanka.
Al.
Zırh ver. Dilenciye sadaka mı veriyorsun kanka? Biraz daha versen diyorum.
Neyi? Allah Allah. Beğenmiyorsun ha.
Lan aşağı atlıyor- atlıyordum.
Kaç adam bir şey atıyor.
Adam zehir attı.
Kaç. Benim dört saniyelik zehirim var.
Benim iki. Go.
on iki.
Bitti.
Ama siz, siz. Şimdi. Piç kuruları, piç kuruları. Öldün mü?
Yok öldürüyorum.
Oh gosh.
Lan öldüm. Son şey.
Yok ya, kısa oldu bak.
Ee, sondan. Arkadaşlar şimdi kazanıp kazanmamız önemli değil. Burada konuşuyoruz. Kanki atar mısın sen bunu bugün?
Atarım atarım.
Geldin mi?
Hemen kapı açamıyorum.
Kanka.
Hı.
Şey S G'de de konu yapalım lan.
Aynen. Buluruz. Kasıyor ya. Sabitledi.
Az sonra konu bulmaya çalışalım.
Aynen. Düşünürüz.
Kanka zırh. Lan yok artık. Lan yürü git lan, bir daha konuşalım. Kanka kılıç.
Bir tane var kanki.
Ha. Blok koy.
Sende yok mu?
Yok. Ortaya yap, ortaya yol yap, ortaya yol yap.
Sus sus sus. Bir şey atma sakın.
Sessiz ol. Kanka eskiden e, bir yıl önce, iki üç yıl önce belki. Kanka oyun oynarken e, konuşamıyordum gizli oyunlarda. Öldün mü sen?
Hayır.
Kanka gel adama. Adam geldi.
Tamam gördüm. Gördüm seni. Helal. Abi.
Düştü mü?
Abi vuramıyorum.
Aynen. Öldün mü?
Abi geber.
Aldın mı? Hadi.
Dur.
Adam geldi, zehir attı sana. Arkanda kılıçsız.
Üç vurdu. Oha. Elle kesecek lan.
Oha kanki geride de taktik yapıyordun hani.
Kasıyor abi, kasıyor, oynayamıyorum.
Lag var. Evet arkadaşlar video.